Coğrafyamızda pek çok genç nesil ateist oluyormuş, deist oluyormuş. Doğrudur. Oluyordur. Niye? İşte bu ateistler hiç rahat durmuyor. Öyle mi? Ateistler rahat durmadığı için mi bu millet ateist oluyor veya deist oluyor? Öyle mi zannediyorsun? Senin anlattığın dini aklı başında bir adam dinleyip de Müslüman kalması mümkün değil ki. Öyle bir din yok. Allah'a iftiralardan oluşan bir takım hezeyanlar, başka bir şey değil. Adama ayet okusana bu konuda diyorum. Biz diyor ki biz ayetten anlamayız. Ayetten anlamıyorsan lütfen sus. Bana ayet okuma diyor adam ya. Bana ayet okuma diyene ne diyeceksin? Ne okuyacağım? Ne okuyayım yani? Allah'ın dini ise bunun konusu ayettir. Tamam, biz ayeti senin kadar bilmiyoruz. Sus o zaman. Öğren. Öğren. Niye din adına Allah'ın kitabını sessizliğe terk ediyorsun kardeş?